Selam, herkese merhaba, ben Beyzabeth. Bugün nasıl okunuyor çok emin değilim. Schogetten Selection diyeyim artık. Gold, Dark Cocoa, Hazelnut falan diyor. Bir Alman çikolatasıyla karşınızdayım. Hemen açalım ve deneyelim. Kutusu şöyle. Bakalım açınca ne çıkacak. Nasıl bir şey çıkacak. Bunun altında kutusu var, bakın şöyle. Ve şöyle tek tek. Çok güzel. Ve dolgulu. Şimdi şöyle ki güzel, bu da güzel. İçindeki bu dolgusu gerçekten akışkan akışkan güzel güzel ağza geliyor. Ama bitterli olmasaydı daha iyi olabilirdi. Bir de ben hala İsviçre çikolatasından yanayım. Alman çikolatası da güzel. Ama İsviçre bilmiyorum, daha farklı bir tat veriyor bana. Bilmiyorum. Ve şimdi içeriklere baktım da şu Alman çikolatasında palm yağı var. İsviçre çikolatasında yok. Ve bilmiyorum, bu bile etkilemiş olabilir ama ben dediğim gibi İsviçre çikolatası daha böyle yedikçe yediriyor. Ve daha böyle çikolata şeyimi daha çok alıyorum, isteğimi. Ama hemen fiyatını da söylüyorum bunun. yirmi iki buçukmuş. Bilmiyorum, belki sütlüsünü yesem daha farklı düşünebilirim.